Ev Kaçkını'ndan hepinize merhabalar. Arkadaşlar, bugün yine paranormal bir olay için buradayım. Ama daha videoya başlamadan başıma ilginç olaylar gelmeye başladı. Tam buraya geliyorum arkadaşlar. Arabamın alarmı çalıyor. Araba buraya gelmiyor. Burası orman içinde bir yer arkadaşlar. yüz elli iki yüz metre bir ormana tırmandım. İndim aşağı, dedim domuz falan mı acaba arabaya vurdu? Bir şey yok. Tekrardan kapıları kilitledim. Geldim, kayda giriyorum. Arabamın alarmı tekrardan çalmaya başladı. Tekrardan kaydı durdurup gittim. Ama yine ortada bir şey yok. Yani gerçekten bugün biraz daha fazla korkuyorum. Arkadaşlar şu an neredeyim? Terk edilmiş bir malikanedeyim. Ve dibine kadar gelince kayda girdim artık. Umarım bir daha aynı şeyler olmaz. Ben de kaydıma devam edebilirim. Şimdi şöyle göstereceğim arkadaşlar size. Işıklarımı alayım. İnan inçik inçik çok yoruldum. Yani şöyle bir etrafı göstereyim. Orman içi arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Geldiğim yer, geldiğim yerde göstermek istiyorum. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama yani gerçekten ormandan geldim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada arkadaşlar fark etmişsinizdir. Bugün şapka takmadım. Dedim bir değişiklik olsun. Size şöyle göstereyim yapıyı. Burası terk edilmiş bir malikane tarzı bir yer arkadaşlar. Villa mı desem, malikane mi desem. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eller hep cam kırıkları ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamun aleyküm. Allah'ın selamıyla geldim. Niyetim rahatsızlık vermek değil. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Burası mutfak sanırım.
Bismillahirrahmanirrahim. O ne lan? Uh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu nasıl sallanıyor lan böyle? Ya Allah, ya Bismillah. Arkadaşlar, rüzgardan mı sallanıyor dersiniz? Şöyle dışarılara göstermek istiyorum arkadaşlar size. Yine her yeri ormanla çevrili. Sanırım iki katlı burası. Burası da banyo, küvet. Arkadaşlar şu an gerçekten içimde bir korku var. Hani arabamın sebepsiz yere iki kere alarmın çalması bana ne oluyor dedirtti. Acaba bir uyarı mı dedim. Ama buraya kadar gelmişken de küçük de olsa bir kayıt çekmek istiyorum. Ama burada o kadar oda var ki. Alo. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne böyle ya? Oo. Resmen örümcek ağı bağlamış. Anlamadım bunu satayım. Kim var orada? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ya Allah, ya Bismillah. Anlamadım satayım ya. Kul birabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yüvesvisu fî sudurun nas, minel cinneti ven nas. Arkadaşlar görüyorsunuz her yer birbirine dolaplar. Evet, bir banyo da burada var yine. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Bismillah.
Evet, şu an ezan-ı şerif okunuyor. Labirent gibi ya, nereden girdik, nereden çıkacağız? Vallahi billahi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şimdi burada bir döner merdiven var. Döner merdivenden doğru yukarı kata çıkacağım inşallah. Ama şurada da bir yer var. Buraya da bir gireyim yukarı çıkmadan önce. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar benim görmeyip gözümden kaçırdım. Sizin gördüğünüz bir şeyler varsa lütfen yorumlarda belirtin. Yani iki gözün gördüğüyle onlarca gözün gördüğü arasında fark var. Yani dakikasıyla yazarsanız. Evet, bir banyo da burada var. Maşallah her yer banyo. Nasıl bir evse artık. Yani arkadaşlar görüyorsunuz. Dışarısı her yer orman. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yani bugün kamerayı kendime pek tutmak istemiyorum. Evin içinde olduğum için size karşıları çekmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah. Bismillah. Ya Allah ya Bismillah. Evet arkadaşlar, şimdi bu döner merdivenden yukarı doğru çıkacağım. Of, vallahi merdiven oynuyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Kayıttan önce koruma duamı okumuştum. Sürekli. Of, bu ne ya böyle. Arkadaşlar sağım solum gerçekten korkuluk bile yok. Gördüğünüz üzere aşağısı resmen uçurum. Yani şuralardan aşağı düşsek kesin bir yerimiz kırılır. En az dört beş metre yükseklik var. İkinci kattayım şu anda. Bismillahirrahmanirrahim. O ne ya? Poşetmiş ya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya eyyühen nas. Buradaysan varlığını belli et. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Başka bölme var mı buralarda? Yok. Burası. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Sanki çatıdan ses geldi. Yemin ediyorum çatıdan geldi. Bismillah. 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 Burası da sanırım klozet falan olduğuna göre yine banyo tarzı bir yer. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz karşı tarafa gireceğim. Burada gezeceğim başka yer var mı? Burası şömine mi? Muhtemelen şömine. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar görüyoruz. Ya Allah, ya Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamıyla geldim. Niyetim rahatsızlık vermek değil. Evet arkadaşlar şimdi karşıki tarafa gireceğim. Of. Bismillahirrahmanirrahim. Ya sanki her kapının arkasında bir şey varmış gibi hissediyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ya Allah, ya Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Burada bir bölme var arkadaşlar. Sizlere burayı da göstermek istiyorum. Of, o kadar metruk yerler ki. Yani başımıza bir şey gelebilir.
Umarım görüyorsunuzdur. Her yeri gezeceğim arkadaşlar. Gördüğüm her yeri, her ücra yeri gezeceğim. Sizler de bir şey görürseniz dediğim gibi yorumlarda belirtin. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Burası yine bir tuvalet. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ya Allah. Ya Allah. Ya eyyühannas. Bismillahirrahmanirrahim. Of, burası da bir mutfak sanırım. O kadar kırılmış, dökülmüş ki. Ya Allah. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere. Bu neydi ya? Of. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Bismillah. Nereden geldi o ses ya? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar kamerayı içeri tutacağım. Siz bakın bir şeyler var mı? Of, ben giremeyeceğim buradan. Oh. Of, gördüğüm kadarıyla herhangi bir şey yok. Şuradaki bölme var. Tekrardan buraya gireceğim. Of. Ama o ses nereden geldi? Ne oldu? Yemin ediyorum anlayamadım. Yine burada da bir bölme var. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Ya Allah.
Of. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Arkadaşlar bu arada İmam, İmam senin kadar dua bilmez, dua etmiyordu diyen takipçilerim var. Gel de böyle bir yerde hatim etme. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nas. Niyetim zarar vermek değil. Allah'ın selamıyla geldim. Evet arkadaşlar. Şimdi burayı da gezdiğimize göre tekrardan geldiğim yerden aşağı inmek istiyorum. Ya Allah, ya Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Bismillah. Kulenzu Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas. Lezi vesvisu fi sudur nas, minel cinneti ven nas. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Bismillah. Burayı gezmiştim. Nereye girmiştim, nereden çıkmıştım vallahi. Arkadaşlar, sanırım buraya girmiştim. Allah! Ya Allah! Evet. Yukarı çıkmadan önce burayı gezmiştim. Yani bir sürü odası vardı. <clears throat> Odası çoktu arkadaşlar. Ee, çoğunu gezdim. Hemen hemen hepsini gezdim sanki. <clears throat> Allah'ın izniyle şöyle bir daha bakacağım. Ya az önce girişte yemin ediyorum arkadaşlar şu kutu sallanıyordu. Yani böyle sabit değil. Bismillah. Bismillah. Oh. Birim var orada.
Ya Allah. Bismillah. Evet arkadaşlar. Yani geldiğim yönden doğru geri dönmek istiyorum. Bu kadar heyecan, bu kadar aksiyon, bu kadar korku, bu kadar gerilim yeter. Yani inşallah <laughs> arabam da yerinde duruyordur. Görüyorsunuz arkadaşlar, orman. Yani bildiğiniz ormandan geldim. Yalnız şurada aşağıda gelirken dikkatimi bodrum gibi bir yer çekti. Odunluk mudur? Artık nedir? Oraya da bir göz atmak istiyorum ama çok dikenlik. Ah. Evet, bahsettiğim yer şurası arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Uf. Ya Allah. Bismillah. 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 Uf. Ya Allah. Ah. Oh. Ah. Evet. Sanırım ah. Of. Arkadaşlar burası kazan dairesiymiş. Ama dikenler beni yakaladı. Uh. Bırakmıyor. Oh. Kör düğüm oldum resmen. Oh, sarmaşıklar falan arkadaşlar. Uh. Her yerime diken battı ya. Uh. Yani gezmediğim yer kalsın istemedim. Buraya da bakmak istedim. Oh. Yemin ediyorum her yerim diken oldu. Şöyle bakın arkadaşlar. Etrafa bakın. Burası nereye gidiyor acaba? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Bismillah. Of. Evet, her yer orman arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Her yer orman. Yine çok soğuk. Arkadaşlar bu soğukta sizler için böyle metruk tehlikeli yerlere giriyorum. Lütfen artık abone olun. Yorumları çoğaltalım. Beğeniler çoğalsın. Diğer korku çekenlerden bir eksiğim olduğunu düşünmüyorum.
Yani geldiğim yerden geri giderek şimdi sizleri sıkmak istemiyorum. O yüzden kaydıma burada son vereceğim arkadaşlar. Uf, kolum çok ağrıdı. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu tarz videolarımı beğeniyorsanız lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yani gerekirse kanalımı sadece para, paranormal olaylar çekmek için devam ettireceğim. Abone olmayan arkadaşlar kanalıma abone olsunlar. Daha çok bu tarz videolar gelecek. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Takipte kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.